What? Gözlüklerim nerede? Oh, teşekkürler. Portakalı soydum, başucuma koydum ve donat istiyorum. Hmm, tamamdır, iyi bir seçim. En güzel ve en lezzetli yemekler siyah renktedir. Ve sihirli siyah gülüm bana bu konuda yardımcı olacak. Ne kadar da harika bir kokusu var. En siyah hamuru yoğurmanın zamanı geldi. Şimdi yumuşacık lezzetli donatlar pişireceğim. Ama öncelikle bu kalıba sıkmalıyım. Evet, inanılmaz görünüyor. İşte bu kadar. Bir dahiyim biliyorum. Vay be, bu atış çok iyiydi kız. Ben de hamuru dökeceğim. Anne, sen de acele etmelisin hadi. Tamamdır, teşekkürler büyükanne. Bavulumda ne olduğunu bir göreyim. Her renkten bir sürü hamur var. Kırmızı, sarı, mavi ve hatta mor. Eminim bebek çok sevinecek. Look. Aa, aferin Enid. Waffle makinesini kapatmayı unutma çocuğum.
Let's go!
İyi gidiyor. Yemeğim neredeyse hazır. Donatlarım bana gelin.
Here we go!
Aa, harika resmen. Sonuçtan çok memnunum. Tek yapmam gereken onları süslemek. Ve bunu da tatlı kremayla ve çilek şurubuyla yapacağım. Bununla donatların üzerine beyin çizebilirsiniz. Hmm, aman tanrım. Az kalsın gözümü unutuyordum. İşte burada. Korkmayın, bu gerçek değil. Sadece jelibon. Sanırım bu korkunç donatlar, özellikle de onları Wednesday'den özel kutusunun içine saklamalıyım. Büyük annenin de özel kutusu var kızlar. Ah, ne kadar da mis kokulu olmuşlar. Kutuya koyalım. Ve üzerine pudra şeker ekleyelim. Daha tatlı hale gelecek. İşte burada hazır. Millet baksanıza. Ben Mickey Mouse'un yüzünü yapacağım. Çok komik değil mi? Donatlarımı da böyle neşeli yapmak için bir fikrim var. Üzerine pasta süsü dökeceğim ve çok parlak olacaklar. Gerçekten harika bir fikirdi onları yalamak. Süper, çok iyi gidiyorum. Biraz daha. Kendim de yardım ama olmaz bebek için. Hepsini hazırladım.
Let's go!
Hadi afiyet olsun. Yaşasın, çok teşekkür ederim.
Evet, donatların çok parlak ve güzel. Anlamıyorum ama neden sanki salya içindeymiş? Oo, hayır. Böyle bir donatı asla yemem. İğrenç.
Oops.
Bakalım bir sonraki ne olacak? Ortadaki büyük annenin.
Yummy.
Gerçekten çok tatlı görünüyorlar. Tadına bakalım. Hmm, leziz. Hoşuma gitti. Teşekkürler büyük anne. Peki Wednesday benim için ne hazırladı? Vay be! Bu donat küçük bir canavara benziyor. Ama ben onu sevdim. Gerçekten çok havalı. Onu denemekten zevk alıyorum. Evet. Bu donatlar çok hoşuma gitti. Wednesday kazanıyor. Of, olamaz.
Hey!
İkinci görev için hazır mısınız? Bana bir milkshake hazırlar mısınız? Tabii ki. Çok kolay. O deneyeceğim çocuğum. Şimdi nereden başlasam? Limonla başlayacağım. Ah, ne güzel kokusu var. Muhteşem bir limon. Onu dilimleyelim ve limonata yapalım. Pekala. Bu mükemmel bir şey limonata için. İçine limonlarımızı döküyoruz. Sonra ise şeker eklemeliyiz. Tabii ki biraz buz ekleyeceğim. Sonuçta bu bir soğuk içecek. Ve son olarak her şeyi suyla kaplıyoruz. İyice karıştırmalıyız. Ve limonatanın demlenmesini bekleyeceğiz. Tam kıvamında olacak. Bu bardağa bakın. Bravo büyükanne. Özel bir bardak fikri gerçekten harika. Özellikle de benim ölüm içkim için. Aman tanrım, yapma. Şaka yapıyorum, rahatlayın. Sadece alemin yemek kitabındaki gibi her şeyi uğursuz ve gizemli yapmayı seviyorum. Tarifi hatırla. Buz, iksir ve eski bir tarif kitabı. Mücadeleyi kazanmak için ihtiyacım olan her şey. Şimdi hiçbir şeyi atlamamak için tüm malzemeleri kontrol edelim. Harika, her şey hazır, başlayabiliriz. Önce bitki ve çiçek özleri. Sonra bu çikolatalı kurbağa. Çok tatlı görünüyor.
Ve jöle göz. Jelibonlar bunlar. Ve son olarak da sihirli bir iksir. Bunun için sihirli bir tutam kullanacağım. Her şey hazır. Bu ne böyle Wednesday? Daha dikkatli olmalısın. Merak etme büyükanne. Deney yok. Sadece mükemmel bir tarif. Aa, hiçbir şey anlamıyorsunuz. Tamamdır Wednesday. Şimdi benim sıram. Bakalım bebek için nasıl bir kokteyl hazırlayabilirim? Onu Fanta'dan yapacağım. Pekala. Her şeyi böyle bir bardağa dökeceğim. Oh, patlayacak sanırım. Ya endişelenmeyin. Her şey yolunda, gördünüz mü? Sadece her şeyi bu özel bardağa döküyorum. Bunun ne olduğunu biliyor musunuz? Bu özel buzlu bardak ve her şeyi donduruyor. Gördünüz mü ne kadar havalı? Şimdi ise kat kat koyuyoruz. Ve rengarenk oluyor. Üzerine de nerd şekerlerini ekleyeceğim. Gerçekten çok tatlı olacak. Nefis. Biraz sesleyelim ve kokteylim hazır. Ve rengarenk tabak da var. Vay be, bu kokteyl çok gizemli görünüyor. Denemek istiyorum. Ay, sanırım bunu Wednesday yaptı ve ben Wednesday oldum. Bu ne tür bir iksir? Bu çok komik. Aa, büyük annemin yaptığını denemek istiyorum. Vay be, ne kadar havalı görünüyor. Aa, bu limonata. Ben kokteyl istemiştim ama. Hiç hoşuma gitmedi büyük anne. Vay be, bu üçüncüsü çok güzel. Enid, kokteylin harika görünüyor. Ve bu tek boynuzlu at çok sevimli. Pekala, Enid kazandı. Oley, süper, gördünüz mü? Herkes süper göreve hazır mı? O zaman lütfen bana tavuktan nuggetler yapın. Tamamdır. Anlaşıldı. Yaparım çocuğum. Büyük anne şimdi lezzetli tavuk kanatları yapacak. Daha doğrusu tavuğun göğsünü alacağım. Keseceğim böyle küçük küçük. Sonra yumurtaya ihtiyacım var. Onu parçalıyorum bir kasenin içine ve iyice karıştırıyorum. Ve şimdi çıtır çıtır olması için böyle kırıntılara ihtiyacımız var.
Tavuğumuzu önce yumurtaya sonra kırıntılara batırıyoruz ve pişirmeye gönderiyoruz. Birer birer yağın içine koyuyorum ve kızartıyorum. Pekala, ben de yemek yapmaya başlayacağım. Öncelikle eti böyle vuruyoruz. Çok iyi. Daha dikkatli olabilir misin? Şimdi ise böyle havalı şekiller yapacağım. Bu kedicik olacak. Çok tatlı bence. Baksanıza şuna. Bu kedicikler çok iyi. Ve şimdi kızarma zamanı. Aa, çok korkunç. Hadi biraz ateş ekleyelim. Ay, işte burada. Afiyet olsun bebek. Ah, dur bir dakika. Onları özel bir kutuya koyacağım. Gerçekten mükemmel değil mi? Biliyorum. Al bakalım Enes, sen de bir şeyler yapmalısın. Aa, teşekkürler büyükanne. Ama etten nugget yapmak istemiyorum. Bir şeyler bulmalıyım. Biliyorum. Bence bu kurabiyelerden yapılan nuggetler daha havalı olacak. La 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 la, ben bir dahiyim. Oley! Çok mutluyum ve çok heyecanlıyım. Pekala, hadi Oreo'yu çıkaralım. Ah, nefis resmen, mis kokulu mükemmel bir ikili. Hmm. Ve bence bebeğin hoşuna gidecek. Ama önce parçalamalıyız. Harika. Şimdi öncelikle ilk paketi dökmeliyim bir kaseye. Şimdi ise çikolata ekleyeceğim ama eritmem gerekiyor. Ne yaptığını bilmiyorum. Şimdi her şeyi anlayacaksınız. Çikolatayı erittim ve üzerine Skittles Bonibonları ekleyeceğim. Ne kadar havalı rengi var, baksanıza. Şimdi ise çırpma teliyle karıştıracağım. Hadi iyice çırpalım. Mmm, leziz. Şimdi ise bu kalıpları alacağım ve rengarenk şekiller yapacağım. Sonra ise her şeyi donduracağım. Bu tatlı tavşan şeklinde olacak. Vay be! Biraz bekleyelim. Büyük anne. O, sanırım nuggetlerim kızarmış ve hazır. Onları bu kadar güzel bir yere koyacağım. Baksanıza. Çok iyi.
Hadi Enid, sen de çıkar yemeğini. Haklısın büyük anne. Tavşanlarım tatlı. Onlar parlak, güzel. Ve üzerine biraz süsleyeceğiz. Bonibonlar ekleyeceğim. Pekala tavşanlar. Siz mükemmelsiniz. Hazır. Aferin, harika bir fikirdi Enid. Her şey hazır. Vay canına, ne kadar güzel olmuş. Gerçekten çok hoşuma gitti bu tavşanlar. Hadi deneyelim. Vay be, çok iyi Enid, teşekkür ederim. Bakalım Wednesday ne yapmış? Yine siyah kedi bir şey yapmış. Çok korkutucu ama deneyeceğim. Ay hayır, kediler yanık olmuş. O yüzden siyahlar. Bu hiç lezzetli değil. Ama büyük annemin nuggetleri çok mis kokulu. Hadi deneyelim. Hmm, harika. İnanılmaz bir şey. Nefis gerçekten. En istediğim gibi. Teşekkürler büyük anne. Sen kazandın. Evet, yaşasın. Büyük anne çok havalı. Baksana nasıl yapabilirim. Ay. Kızlar, dikkat bana. Bu ağacı çizin ve onu alacaksınız. Ah, bu ne böyle? O Skittles'tan mı? Seve seve. Hadi zaman başladı. Ah, ne kadar harika bir hediye. Onu almak istiyorum. Öncelikle kırmızı renkle başlayacağım. Sonra ise turuncu. İşte böyle. Bence harika oluyor. Çok benziyor. Çok güzel. Tanrım, bu nasıl parlak bir renk. Ay, iğrenç. Yapamayacağım. Sarı turuncu ağaçlar çizmeyeceğim. İşte siyah. Tamamen farklı bir konu. Benim ağacım simsiyah olacak. Ve uğursuz olacak. Demek çok güzel. Ay, çok korkutucu. Ürkütücü bir şey. Kızlar, zaman doldu. Pankeklerinizi bekliyorum. Nasıl isterseniz. Benimki hazır. İşte burada. Aa, bu ne korkunç bir şey Enid. Şimdi bir saniye çeviriyorum. İşte burada. Bravo, sen kazanıyorsun. Tebrikler. Evet, çok mutluyum. Hadi bana verin, bana verin.
Bu ağaç sadece güzel değil, aynı zamanda çok lezzetli. Hmm, bayılırım bu bonibonlara. Dayanamıyorum resmen.
Oh my.
Ay bu ne? Aa, Wednesday baksana. Ben hasta oldum Skittles'larla. İster misin? Hayır, teşekkürler. Nasıl istersen. Peki ödülümüz nerede? Bir saniye şimdi. Yani gerçekten mi? İşte siparişiniz. Geç kaldınız. Getirdiniz mi? Harika, şuraya koyun.
Yes!
Vay be, bu Wednesday. Ona bayılırım.
Oh no!
Vay canına, o çok tatlı. Merhaba, ben Enid.
Hey!
Teşekkürler ve hoşça kalın. Aslında bir meydan okumamız var. Kızlar, dikkat bana. İşte yeni göreviniz pizza. Ve bu arada zaman başladı. Anlaşıldı. Pizzayı çizmek eğlenceli bir şey. Ve bu arada mücadeleyi kazanmak için gerçekten harika bir planım var. Hamur ve malzemelerin ayrı ayrı yapılması gerekir. O zaman daha gerçekçi olacak. Şimdi domatesler ve sucuklar hazır. Alabilirim. Bence çok iştah açıcı görünüyor. Ben de her şey hazır. Vay be, çok havalı Wednesday. Aferin sana. Ah, ben de dalmışım ama. Pekala. Ben de kalp şeklinde pizza yapacağım. Ah evet. Çok tatlı görünüyor değil mi? Çevirebiliriz. Ah yetiştim. Hmm, ne koku. Aa, bu arada kızlar zaman doldu. Aferin Wednesday. Bu çok iyi.
Let's go!
Enid sen ne yaptın? Kalp şeklinde pizza, bu çok tatlı, sen kazanıyorsun. Bu haksızlık ama. Çok teşekkür ederim.
Thanks.
Seve seve tadına bakacağım, sıcacık. Hmm, mis. Wednesday hadi üzülme ama.
Hey!
Hey arkadaşım sen de al.
Thank you very much.
Teşekkürler. Beklemiyordum böyle bir şey. Pekala. Bir saniye. Ne? Pizza nereye gitti?
Uh-oh.
E sen ye dedin. Ama böyle olamazdı. Asla paylaşmayacağım.
Hayır Wednesday, bu benim kara hamurum. Dikkat dikkat, tanış olun. Bu Tessa. Çok tatlı kedicik ve kendisine sahip arıyor. Kuralları biliyorsunuz. Kim daha iyi çizerse onu alır. Zaman başladı.
Oh my God.
Ben hep böyle kedi hayal etmişimdir. Ve işte onu mükemmel çizeceğim. Sanırım çok tatlı oluyor. Benim hayalim artık çok yakında. Çok güzel bence. Çevirebilirim. Gerçekten bir dahiyim. Ha, ne oldu Enid, iyi misin? Hiç de iyi değilim. Aa, çok korkunçsun. Wednesday, neden korkutuyorsun? Pankeklerin de korkunç sende. Ah, neyse, sakinleşip yemeğimi yapacağım. Öncelikle siyah renkli çizeceğim. Harika, işte böyle. Şimdi ise renkleyelim. Ne kadar pembe olursa o kadar iyi olur. Aa, korkunç kediyi unutamıyorum. Ben de seninkini. Kızlar, zaman doldu. Hadi gösterin. İşte benimki. Baksanıza. Aa, aferin Wednesday. Hiç de fena değil. Sende ne var Enid? Aa, bu da çok tatlıymış. Ama yine de Wednesday kazanıyor. Al bakalım. Oley, sonunda ben kazandım. Enid, onu okşamak ister misin? Okşamak mı? Ee, peki öyle olsun. Ay, parmağım beni vurdu. Çok acıttı. Ah, kötü oldu. Kızlar, herkes hazır mı? İşte yeni göreviniz geliyor. Dikkat burada. Ay, çok tatlı ayıcık. Hadi zaman başladı. Sanırım ben siyahla başlayacağım. Bu ayıya daha büyük gözler ve daha keskin dişler çizeceğim. En iyi çizimi yapmalıyım. Korkunç olmalı. Tatlı olmasını kim söyledi? İşte bunu anlıyorum. Şaheser.
Cool.
Enid, hadi uyan. Ah ne? Aa tabii ya. Henüz başlamadım. O ayıcığı çok istiyorum ya. Pekala. Böyle siyahla başlayacağım. Sonra ise yavaşça boyayacağım. Bende de portre olacak.
Sanırım çok tatlı oldu. Ve orijinale çok benziyor. Harika. Hmm, mis kokulu. Çok acıktım ya, onu yemek istiyorum. Ama maalesef yiyemem. Aa, belki başka bir şeyler yiyebilirim. Aa, tabii ya, hamur. Onun tadına bakacağım birazcık. Ay, iğrenç. Çok kötü. Çiğ çiğ istemiyorum. Pekala. Bu ayıcığın bir parçasını yersem bir kimse fark etmeyecek. Hmm, çok lezzetli. Ve bir parça daha yiyeceğim, duramıyorum. Kızlar, zaman doldu. Anneciğim, o ne böyle? Wednesday, beni korkuttun. Sorun değil. Bir şey anlamıyorsunuz siz. Enid, senin işini bekliyorum. Aa, benim işimi mi? İşte burada bir parçası kaldı. Ya nasıl olur böyle? Sorun değil. Wednesday'e gidiyor bu ayıcık. Teşekkürler. Ama berbat görünüyor. Şimdi onu süper ayıma dönüştüreceğiz. Aa, Wednesday, onun pankekini yersen fark etmez değil mi? Harika. Hazır. Burada neler oluyor? Enid. Aa, hayır, yeme beni canavar. Aferin ayıcık, süpersin.